Baştan alıyorum. Hocam bugün Minecraft oynuyoruz. Bedwars 1.8.9 sürümü. Kanalın ilk videosuyla aynı kontene sahibiz.
Evet.
Bekletmeden, sik sik konuşmadan oyuna geçelim.
Tabii efendim.
Başladık her zaman gibi.
Şimdi hocam. Bu kim? Erdoğan. Bu kim? Mustafa. Bu kim? Gay Devran. Hocam bekletmeden hemen
Devran yeter kapla lan.
şöyle bir şöyle koyuyorum. <laughs> Bak bak bak. Bak bak şerefsize bak. Bu blokları birleştirelim.
Invert mode. Ters screen
Git yatak kapla lan. Oğlum ortaya yol var. Git yatak kapla.
Ananı
Anasını satayım, ortadaki sandıklar açılıyor zannettim. Allah kahretsin.
süper zeki abi. Geldi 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 sol. Sola bak, dikkat.
Abi ben buradan geri gelemiyorum.
Biliyor mu yok? Dikkat abi.
Bloğum yok. Ananı satayım.
Ben geliyorum.
Tamam gelme gelme.
Neredesin sen? Ben size yardım edeyim.
Oha.
Onun olduğu yere kimseleri alamam.
Ablam sen oraya nasıl gittin ama?
Oğlum.
Ne oluyor abi?
Honda egzozu geldi. Honda.
Rüzgar bir şey dersen sıçarım ağzına.
Milyonlarca erkek Arkomen.
Banlarım seni çocuk.
Bastır aslanlarım. Bastır bastır bastır. Kazma yaptın mı? Ne oldu?
Yaptım yaptım.
Ama da diyorum ya.
S2 elmas koydum.
6 tane şeyim var ama. Ananı sikim, boşuna gitme, gel gel geri. Ananı. Ben geri zekalıyım. Kazman var mıydı senin Mustafa?
Yok. Yoktu.
Biz boşuna gittik ondan, neyse boş ver, zaten bir şeyim yok.
Biliyorsun oğlum. Biliyorsun oğlum.
Hocam kırmızılar
Orta mı oynuyorlar?
aynen ortalarda geziniyor. Hatta bize doğru geliyor. Soldan bir mavili, biz maviyiz zaten.
Gördüm, bunlar haritayı ele geçirmeye çalışıyor.
Hocam biz zırh çeksek.
Ay yeşiller geliyor sağdan. Yeşilli geldi, yeşiller. Yeşiller yukarı çıkıyor. Flash
Çıksınlar hocam.
Mala bak.
attılar lan. Aşağı düş attı.
Mal olma.
Vatan savunmasını yapacağız.
Cam yapıyorum.
Oynuyorlar bize bu arada ha, haberiniz olsun.
Lan pingine ana.
Lan onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama devletim bir dara düştüğü zaman.
Vur abi, vur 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 vur.
Oo.
Tara tara tara. Kırıyor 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 kırıyor.
Orospu çocukluğu yap.
Oğlum kör müsünüz ya?
Nasıl lan?
Ölme ölme ölme.
Ananı.
Üstümüzde bu arada.
Öldürdüm. Oğlum kırıyor dedim, niye şey yapmadınız ya?
Hepiniz bir adama odaklandınız.
Ben onu gördüm. Tam kırmaya gidiyordum. Geldi ama.
Sen manyak mısın lan?
Bunu yapacak bir şey yok. Bir elmasınız var mı?
Olabilir olabilir belki. Vardır sandıkta bak.
Chest'te vardır ya.
Çarplı saçayım abi. Ne yapayım ama. Hocam. Ateş topu. Alalım.
Kırmızılı mı o?
Baka baka bak bak. Dikkatli ol.
Orospu çocukluğu yap.
Uçutturdum onu bir tane.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Üstüne atla tara.
Sıçacağım ağzına da.
Mal.
Gel abi. Nereye kadar gelecek?
Ananın.
Pink giriyor oğlum oyuna.
Tamam yeşil yatak bitti, öldür onları.
O kırdı.
Tamam.
Ölmeyelim de. Dikkat edin her şeye karşı.
Sol tarafta.
Az ben bir çılgınlık yapıp şu sopayla oynayacağım oyunu.
Yeşillere dalsanız da ya.
Oğlum. Bak onunla ne uçuruyorum biliyor musun?
Tamam da.
Yeşilli kendine base'inde değil, ortaya doğru hareketlenmiş.
Size geliyor, elinde altın elma falan da var.
Gelsin gelsin.
Dikkatli olun onların da.
Geliyorsa gelsin hadi bakayım. Gelebiliyorsa gelsin.
Aşağı mı düştü lan mal?
Sarıda kırmızılıyı bayıyor hocam.
Yoksa şeyi mi işli?
Sarıda çok ortada elmas baltası var. Balta çok şeye vuruyor. Baha gitme. Balta çok hasar veriyor.
Yukarıdaki yeşilliği öldürün. Kendi base'inde yukarıda bak.
Onu mu diyor?
O ortada fight dönüyor. Arkandayım, yanlış bir blok koyma. Takılıp düşersen bayarım seni.
Bu kırmızıların base'inde odun falan da var ya.
Ama
Arada boşluk var, düşme.
top atabilir, dikkatli ol.
Yat aşağı.
Anasını ya. Aferin de. Bir kilim var bu arada.
İki kişi öldü. İki kilim var.
Helal olsun gençler.
Elmas aldım.
Bas siktir git ya.
Kazmayla balta yapın şu sarıya gidin.
Objektif olun.
Kazmayla balta yapın sarıya gidin.
12 altın. Kazmayla balta yapıyoruz.
Aynen. Ama elmas set bunlar ya.
Ya oğlum kıramayız.
Elmas setme.
Sarılarla kırmızılar kalmış.
Hocam ikincili oynasak da yeter bence.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
İkinciliğe oynayabiliriz.
Vatan savunması yapın kardeş.
Ananız.
Şimdi sarılar. Hocam sarılara gidemeyiz ama.
Mavi ortada. O lan bizi atıyor. O hangi pezevenk? Devran.
Ha pardon.
Devran mal mısın oğlum?
O.
Gitme gitme hocam.
Devran bizi.
Elması al gel, elması al gel.
Zümrüt'e gidebilirsin Devran.
Devran sen ortada zümrütleri topla.
Tamam.
O da aldım geliyor.
Bak bomban var mı bomban?
Yok.
Oğlum adam geldi, kırmızı geldi.
Mal gitme.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkanda kaçsana mal.
Devran kaç Devran, sarılı var arkanda Devran.
Sarı değil kırmızı var.
Ananı al.
Devran. Kaç kaç geldi kaç lan mal kaç.
Bıp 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 bıp.
Ananı sik.
Adamın üstüne attın. Double clear bas bas.
Ananı sik. Bas bas. Helal lan sana. Kaç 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 kaç.
Helal.
Nasıl öldürdü? Ben de aklım hayalim şaşırdı.
Kaç kaç.
Nasıl öldürdü onu ama? Ama adam fall damage almıştı.
Falan var benim.
Uçurdum ya.
Devran canını doldur.
12 elmasım var. Bak sende kaç elmas var?
Devran şu
O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Oğlum sol ele koyma yok mu lan 1.8.9'da?
adam geliyor Beyze. Beyze adam geliyor. Kırmızı geliyor. Çabuk koşun ortada yolunda.
Geldim.
Ben geçirir miyim oğlum onu?
Arkasındayım da.
Geçeriz. Helal lan.
Yani oğlum zaten ben vurmuştum onu ama. Neyse helal devre, sıkıntı yoktu. Güzel. Ama zırhı yeniledim. İki altını, altın değil, fireball var. Altın elma lazım.
Sarılar gelebilir. Dikkat edin.
Ya tek tek gelirlerse ben alırım onları.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
Evet Devran, bayağı burada bir şeyler aldık. Bok almış. Senin yüzünden ben bir şey alamıyorum ki.
Gidin kırın oğlum, sadece taş var.
Piş, biz niye kırıyoruz?
Bunlar obsidyen yapmadan gidin kırın. Başka kim kıracak?
Baha nerede? Baha sen ne yapıyorsun? Baha öldü mü lan?
Aha.
Oğlum siz öldünüz mü? Söylesenize ama.
Bak bak.
İşte söylemiyorsunuz ama.
Lüksü zora şey yaptı. Zor. Selamünaleyküm.
Kim düşürdü?
Oğlum adamlarda niye bu kadar ping var?
Düşürmedi orada hala.
Düşmedi. Atlayayım mı oraya?
Bunu oğlum ezel sahnesi gibi ya.
Atlama.
Lan Alman lan bu. Alman piç.
Nazi Nazi.
Dermufin.
Beni alakadar etmez. Devran şuraya. Ya burada durursam ya bomba atarlar ama. Ne yapacağız ki?
Malların base'ine gidin ya.
Oğlum ölürüz.
Ya da bunların yolunu kırın. Biraz pişlik yapın. Ortaya giden 3 tane yol var zaten. Kırmızı değil de sarı yolu kırsanız. Tamam. Ortada biraz vakit kazanırsınız.
Diğer sarılı gelmesi iyi de bu nasıl ping ama? Gel gelme.
Adamlarda pink var ya.
Hı hı. Kaç ama.
Adam orada lock'ta kaldı lan.
Umut.
Ne?
Adam taşın içinde bug'da kaldı.
Gördüm, şurada mı? Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Orospu çocukluğu yapmayın.
Kaç ping var bunun?
Biraz kameraya yaklaştır orospu çocuğu, o ne? O ne?
Al ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu burada ne yazıyor bak.
Kameraya yaklaştır kameraya.
Bak ananın amına yaklaştırıyorum bak, oku amına kodum işte.
Yaklaştır orospu çocuğu.
20 diyor ama kesin bomba aldı, benim bomba alacak şimdi.
Sarılarda şey yatak yok değil mi?
Bak çıktı oyundan.
Çıktı. Bir tanesi çıktı. Geldi mi?
Yo oğlum, iki kişi daha
Geldi.
Anasını satayım.
gelmiş.
Sarıların yolunu kırın. Ortada kimse yok şu an. Gidin kırın, koş koş kır kır kır. Onların o taraftakini de kırın, buradakini de kırın. Kır oğlum kır.
Oğlum iki hepsi de base'de mal mısın ya?
Üstünde olduğun yolu kır.
Yolu mu kırayım?
Aynen.
Yolu neyle kıracağım acaba?
Bombayla. Vakit kazanırsınız oğlum. Devran zümrütleri toplasana. Çıktı yeni zümrüt toplama. Hemen topla. Kır yolu kır.
Devran ben onu oyalıyorum.
Yolu kır yolu. Mal yolu kır.
Ananı.
Geliyor geliyor geliyor.
İbret alem olsun. Ananızı sikerim. İbret alem olsun.
Geri zekalı mal.
Lan dur, bunlar bedi var Allah'ını. Dur.
Git zümrütü topla. Zümrütü topla Beyze götür. Devran sen. Umut sen orada ayrılma. Oradan ayrılma sen. Umut sen orada ayrıl. Oradan ayrıl. Umut sen orada ayrıl.
Adamın pingi var, pingi. Sabit alamıyor.
He Devran git şunlara vur ya.
Git lan git.
Yeni oyuna başlayacak.
Ye git.
Bunların mal gibi şey yapıyor. Bak biri biri ortada. Geldi Devran, geldi geldi. Zıplayarak vur. Zıpla zıpla zıpla. Sıkıntı yok. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Çok sokom dandik bir video oldu.
Umut hadi götten bas.
Maalesef kazanamadık ama ikinci mi kaçıncı olduk lan, üçüncü olduk.
Umut Umut Umut.
Evet.
Seni dondurma gibi yalarım.
Biz gittik, hadi bay bay.